Sinirlendiğimde böyle çok yıkıcı, çok öfkeli bir insan haline gelebiliyorum. Bu benim hayatımı etkiliyor ve sonra bundan çok pişman oluyorum, üzülüyorum.
Hı hı.
Bu testosteron benim başıma bela mı?
Erkekler de içlerindeki dişinin sesini duymalı. Bazen kadınlara diyoruz ya, daha yumuşak ol, bedenini dinle, hisset, ses. Aslında biliyor musun Mustafa, erkeklerin de buna ihtiyacı var. Toplum erkeklere yıllarca tek bir rol verdi. Güçlü ol, çözüm üret, duygunu sakla. Ama insan bedeni böyle çalışmıyor, kadın ve erkekten bağımsız olarak. Erkek sinir sistemi de güvenle düzenleniyor. Şefkatle yumuşuyor, kabul gördüğünde açılıyor. Yani bir dişiden farklı değil. Birçok erkeğin öfkesinin kapamasının ve uzaklaşmasının altında duyulmamış bir duygu ve görülmemiş bir ihtiyaç yatıyor. Dişi enerji sadece kadınlara ait olan bir şey değil. Erkeğin içindeki dişi taraf hissetme kapasitesi, sezgisi, yumuşaklığı, ben de yoruldum diyebilme cesaretidir. Dişi olan sadece pembe bir enerji değil. Yumuşaklık, sezgi, bedenle bağ, yavaşlık, hakikat. Bunlar bir insanın en derin merkezinde ve belki bütün bu yolculuğun en önemli sorusu da şu. Ben içimdeki bu sesi susturuyor muyum yoksa ona alan mı açıyorum? Bilmiyorum, soruna cevap oldu mu Mustafa?